Siverek'te otomobilin çarptığı baba ile oğlu yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde park alanından çıkan bir araca çarpan otomobil, kontrolden çıkarak kaldırımda yürüyen baba ile oğlunu yaraladı. Kaza on beş Temmuz Demokrasi Caddesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Ömer Barut idaresindeki otomobil park alanından çıkan Levent Yıldırım yönetimindeki otomobille çarpıştı. Kontrolden çıkan Barut idaresindeki otomobil kaldırımda yürüyen Sedat Karakayalı ve oğlu Ahmet Mustafa Karakayalı'ya çarptı. İş yerlerinin önündeki malzemelerinde zarar gördüğü kazada baba ve oğlu yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri yönlendirildi. Yaralılar ihbar üzerine gelen yüz on iki acil sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Acil serviste tedavi altına alınan baba ve oğlunun sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza anları ise caddedeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.